Arkadaşlar, bugün Kargo Simülatör 2019'dayız. Bakalım saat 8.00'ı gösteriyor. Hemen yola çıkalım. Yoldan atmışız. Biraz hastayım. Oyunun sesini mi açsak ya? Aç uzunları. Burada amma eski bir yolmuş ya. Kullanılmıyor, bakar mısın? Sokak lambaları falan da yok bir de oyunda. Saat oyunda 12.55, 12.56 oldu. Haritanın altında görebilirsiniz. <coughs> Adamlar da gelmeye başladı. İmdat, yetişin komşular, ölüyor. Oyunda radyo olsa radyo açardık. Neden benim dörtlülerim açık? Dar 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 başımı şişiriyor. Otomatik bak. Ya bir yola giremedim ya. Bakalım ne kadar param var. Gel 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 gel. Gel gel. Gelme. Gelme, öldürme bizi. He. Adamım. Yoruma Scania'ya adam adam yazın. Evet, atalım bir. Ha, reklam girdi. Benim öbür telefonda da var bu oyun ya. Eskiden vardı, sildim. Çünkü ben BMC Fatih'ten başka bir şey alamıyordum. Para yoktu, fakirdim. Bu müziği çok seviyorum. Yani.